Ya.
Merhaba arkadaşlar. Şimdi sizlere root videosu çekeceğim. İlk başta Tower Root'u çekeceğim. Tower Root'u nasıl yükleyeceğim diyorsanız burada yokmuş, kaydetmemişim. Şimdi buraya Tower Root yazacaksınız. By Gehat, yani ilk baştakini. Şimdi buradan e, büyük olana tıklayacaksınız. Büyük ters Y galiba, ona tıklayacaksınız. İndireceksiniz. Ondan sonra şöyle bir şey gelecek. Tower Root bu. Buraya tıklayacaksınız. Sonra V Welcome to Tower Root V üç var. V üçün üstüne iki kez tıklayacaksınız ve bu açılacak. Şu sıfırın yerine iki yazacaksınız. Make it rain'e tıklayıp rootlayacaksınız. Ben rootladım, ondan yapmıyorum. Şimdi ikincisini göstereyim. Adı root Çince yazıyor, ben de bilmiyorum. Gireceksiniz. Açılsın. Açıldı. Şimdi on beş kaldı şarjım maalesef. Burada e, gördüğünüz gibi Çince bir şey yazıyor, bir de root yazıyor. E, oradaki e, benim root'lu, yani öyle gözüküyor. Ondan sonra siz şuradaki yeşil şeye basacaksınız. Ama e, sizinkisi root'lu olmayacağı için ondan basacaksınız ve rootlayacak. E, arkadaşlar görüşürüz. Videomuz bu kadardı.